Evet arkadaşlar, el birliğiyle birini daha çıkartıyoruz.
Tamam, gel bana. Gel yardım edeyim sana.
Ben burada koordine
Yardım edin arkadaşlar.
Bundan sonra bir tane daha.
Geliyor. Kenara gelin. Örtü! Örtü! Sessiz.
Geliyor geliyor, sen gönder gönder onu.
Termal geliyor.
Elden ele çabuk çabuk çabuk.
Dur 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 yavaş. Sakin.
Ya termal orada dur.
Termal dedik, termal.
Termal termal.
Cansu termal.
Termali getir.
Gönder abi, bunu da at, bunu da at üstüne abi.
Sen kenara gel, alalım onu.
Evet. Ablamız geliyor. Kenara geç.
Al termali.
Abi termal.
Dön, bırak, geliyor, bırak.
Evet arkadaşlar, elden ele.
Gel abi, gel gel gel. Alalım hep beraber.
Geç şuraya, geç. Geç şuraya. T T K geç.
Şuraya geç.
Geç T T K. Geç. Evet.
Sakin.